Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, kanalıma yeni geliyorsanız lütfen abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı ve videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Size uyarıda bulunuyorum. Çünkü kanalıma arkadaşlar şey yapmadan izleyen çok, yani abone olmadan izleyen çok insanımız var gerçekten. Abone olursanız çok sevinirim. Abone olup lütfen videolarımı sonuna kadar izleyin. Bana tam destek vermiş olursunuz. Çok sevinirim. Şimdi emeklerimi yani karşılığını alayım yani ben de. Şimdi arkadaşlar sizlerle ne paylaşmak istiyorum biliyor musunuz? Çoban salatası paylaşmak istiyorum. Çoban salatasına neler ekleyeceğim? Nasıl bir sos hazırlayacağım? Buyurun yapım aşamasına geçelim. Burada 3 tane marul şöyle yıkadım tertemiz. Bir tane de salatalık, 2 tane domates, biraz da maydanoz çıkardım. Şimdi ilk önce tabii ki de marulumuzu doğrayalım. Arkadaşlar marulun fazla böyle ağzınıza çok şey geliyor ya, marulu yemiyorsunuz ya, böyle yapın. Sonra şöyle yapabiliriz marulu. Marul çok taze, çok yani çok güzel. Ve şöyle şu şekilde bakın. İnce ince doğruyorum marulumu. Yazda ağır şeyler fazla yenmiyor. Ben de bugün sizlere salata yapıyordum. Onu çekmek istedim. İnce ince yaparsanız daha güzel olur. Şöyle marulumu kaseme aldım. Bunu da karıştıracağım. Sonra tabağa ekleyeceğim. Maydanozumu da keşke onunla doğrasaydım. Ama doğramayı unuttum. Maydanozumuzu da ince ince doğrayalım. Şöyle doğrayalım. Şöyle de domatesim var arkadaşlar. Dolaptan çıktığı için şimdi buz gibi.
Bunu da ince ince doğrayalım. Domateslerimi de doğradım. Artık bahar geldiği için domatesler çıkıyor arkadaşlar. Güzel güzel. Şimdi ben salatayı çok seviyorum. Salata yapayım dedim. Kabuğunu alıyorum. Siz isterseniz kabuğunu alın. Salatalığınızı isterseniz almayın. Ama ben salatalığın kabuğunu alıyorum. Sonra şu şekilde doğrayabiliriz. En sağlıklı beslenmek salatadır. Ve ben sizlere şu şekilde tarifini vereyim. Evet arkadaşlar, şimdi salatamızın sosunu hazırlayalım sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, burada bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi var. Benim limonum bitmiş ama limon da ekleseniz güzel olur. Şöyle bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir yemek kaşığı sıvı yağ. Biraz da tuz ekleyelim şöyle. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Sosumu karıştırıyorum. Güzelce karıştırayım şu küçük çırpıcımla.
Şimdi bakın bu salatanın sosu oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi zaten kendimiz yiyeceğiz. Elimle karıştırıyorum. Arkadaşlar bu kaşıkla falan olmaz. Elimle şöyle karıştıracağım. Eskiden annem hep eliyle karıştırırdı bizde. Bilmiyorum. Bu şekilde altın üstüne getirdim. Nar ekşisi arkadaşlar mis gibi kokuyor. Gerçekten çok güzel kokuyor. Şimdi ben bunu servis tabağına alayım. Evet arkadaşlar, şöyle servis tabağımıza alalım salatamızı. Gerçekten çok güzel bir salata. Yani harika diyebilirim sizlere. Yeni aldığım tabağıma da çok yakıştı bu salata. Şöyle. Çok güzel oldu. Ellerimi yıkayayım. Yakından göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum salatamı. Bakın. Arkadaşlar lokantalar bile böyle yapamaz. Salata. Bakın çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olmayı, kanalıma destek olmayı, videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.